Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Son günlerin en önemli ve en tartışmalı konularından birini bugün ele alacağız. Mehmet Murat Çalık'ın sağlık durumu, Adli Tıp Kurumu'ndan gelen açıklamalar, hastanenin verdiği raporlar, bütün bu konuyu Adli Tıp Uzmanı Profesör Doktor Hakan Kar ile konuşacağız. Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Mehmet Murat Çalık'ın yaşadıkları gerçekten toplumun vicdanını çok yaralıyor. Kurumlar normalde nasıl davranmalılar ve hani genel olarak siz bu olayın daha vicdani boyutunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonra da teknik mevzularına gireceğiz. Buyurunuz.
Şimdi aslına bakarsanız Mehmet Murat Çalık özelinde değil de bir mahkum sağlık şartları nedeniyle bir yoğun ciddi bir hastalığı varsa bunun hapishane şartlarında, cezaevi şartlarında muayenesi, tedavisi mümkün mü? Yoksa rahatsızlığı nedeniyle cezaevi şartlarında rehabilitasyonu uygunsuz mu? Bunun hastanede mi tedavi görmesi gerekirle ilgili yasal ve mevzuat düzenlemeler açık. Ancak bu mevzuat insan sağlığına, insan onuruna, uluslararası sözleşmelerin bize verdiği hasta hakları ve hükümlü hakları anlaşmalarına çok uygun değil şimdiki bizdeki yasal düzenlemeler. Bizde neredeyse tabiri caizse hani ölüme beş kala çıkabilir ancak cezaevinden hastanede tedavi görebilir noktasında bir yasal düzenlememiz var. Defaten bunun değiştirilmesi gerektiğini söyledik. Suçtan ve kişiden bağımsız olarak söylüyorum bunu. Daha insan onuruna yakışır, daha uluslararası biyoetik sözleşmelere, hatta hasta hakları sözleşmelerine, mahkum hakları sözleşmelerine, şüpheli hakları sözleşmelerine daha uygun bir yasal düzenleme yapılması gerekir. Bu bir kısmı. Diğer kısmı ise vicdani kısmı. Yine işledikleri suçtan bağımsız olarak konuşuyorum. Yani isnat edilen suçlardan bağımsız olarak konuşuyorum. Bu kişi bir ne bileyim yasa dışı bahis şüphelisi olabilir. Bir cinayet şüphelisi olabilir. Bir hırsızlık suçu işlemiş, bilişim suçu işlemiş olabilir. Bu değişmiyor. Bu kişinin sağlığı revir şartlarında, cezaevinin revir şartlarında tedavisi mümkün mü, değil mi? İşte bunda bilirkişilik kurumları devreye giriyor.
Hı hı.
Büyük bir yanılgı var ülkemizde. Maalesef hakimlerimiz de bu yönde hareket ediyor. Sanki Adli Tıp Kurumu son karar merciiymiş gibi davranılıyor.
Yasada hiç böyle bir şey yok. Hiçbir kurumun raporunun birbirine üstlüğü ya da altlığı söz konusu değil. Kaldı ki Adli Tıp Kurumu'nda klinik yok. Yani bir eğitim araştırma hastanesi, bir üniversite hastanesinin bütün bölümleri varken Adli Tıp Kurumu'nda kişiyi kurulda muayene ederek ve dosya üzerinden bir rapor düzenlenmeye çalışılıyor.
Az önce dediniz ki kurumların birbirine üstünlüğü yok. Peki burada karar verme yetkisi, yetki kullanma hakkı kimde?
Tamamen savcı ve hakimde. Yani savcı, bu Murat Çalık olayından gidelim. Savcı Adli Tıp Kurumu'na göndermeden İzmir'den verilen tam teşekküllü hastanedir İzmir. Tam teşekküllü bir hastaneden bütün uzmanların imzaladığı sağlık raporunu yeterli görüp Adli Tıp Kurumu'na sormadan zaten başka tedbirlere başvurabilirdi. Ev hapsi, yurt dışı çıkış yasağı gibi sağlık nedeniyle. Yani ama bu ve bunun gibi davalarda nedense ben bir adli tıp kurumuna da göndereyim gibi bir algı oluşmuş. Adli Tıp Kurumu'ndan gelen karar sanki bir önceki bilirkişi raporunun daha kıymetlisi, daha üstüymüş gibi düşünülüyor. Bu bir kere bunu yıkmamız lazım. Çünkü üniversite hastanelerinin teknik imkanları Adli Tıp Kurumu'ndan fersah fersah daha fazla.
Kesiyorum ama şimdi biz böyle düşünmeyiz. Yani kamuoyu da böyle düşünmüyor. Adli Tıp Kurumu sanki bütün üniversitelerin daha ötesinde ve sonuç olarak hakimin vereceği kararda belirleyici kurummuş gibi algılarız hep.
Evet, ancak böyle bir algı var, maalesef böyle bir algı var. Ancak Türkiye'deki adli tıp uzmanlarının yarısı üniversitelerde çalışır, yarısı adli tıp kurumunda çalışır kabaca. Yani üniversitelerin adli tıp anabilim dalları var. Ve hem YÖK kanununa göre hem de Adli Tıp Kurumu'nun kendi kanununa göre üniversiteler resmi bilirkişilik kurumlarıdır. Dolayısıyla bir konuda bir raporu savcı üniversiteden de isteyebilir, eğitim araştırma hastanesinden de isteyebilir, adli tıp kurumundan da isteyebilir. Gelelim teknik imkanlar konusuna. Mesela bir hasta gönderildiğinde adli tıp kurumuna onunla ilgili karar vermek için hastayı başka hastanelere, üniversite hastanelerine sevk ediyor zaten. Yani o hastayla ilgili karar verebilmek için. Kaldı ki bu olguda da böyle oldu. Dedi ki bizim bu hastayı bir üniversite hastanesinin hematoloji, onkoloji, dahiliye ve psikiyatri bölümlerini görsün.
Tedavisini yapsın, şu tetkikleri yapsın, sonucu bize rapor olarak göndersin, biz de karar verelim. Halbuki bu kulağa ters şekilde göstermektir. Madem bu üniversiteden Adli Tıp Kurumu da görüş istiyor, o üniversitede resmi bilirkişilik kurumu madem, üniversitelerin ya da eğitim araştırma hastanelerin, hekimlerinin verdiği bilimsel, objektif ve tıbbi bulgularla destekli, gerekçeli raporunu baz alıp karar verebilirler hakim ve savcılar.
Mehmet Murat Çalık olayının özelinde tam olarak ne yaşanıyor Sayın Kar?
Şimdi Mehmet Murat Çalık savcılık aşamasında henüz daha soruşturma devam ediyor. İddianamesi düzenlenmedi ve bir şüpheli, sanık değil, hükümlü değil, henüz bir şüpheli. Ve bununla ilgili deliller toplanıyor. Kişi bu sırada eski rahatsızlıklarını nüksetmeye başlıyor ve defalarca hastanelere sevk ediliyor. Anjiyo yapılıyor, yoğun bakıma alınıyor, tekrar rahatsızlanıyor. En sonunda tam teşekküllü bir hastaneye gönderiliyor ve o hastane bir rapor düzenliyor. O hastanenin raporunda, notlarıma bakıyorum izninizle. Kemik iliği biyopsisi yapılmış.
Hı hı.
Blast oranı %4 ila 5 çıkmış. Şu demek, bu şahıs zaten eski akut miyeloid lösemi dediğimiz hastalıktan muzdarip ve lenfoma tanısı var. Ve bu kişi şeye gönderildikten sonra sağlık kurumuna 18 kilo verdiği, malnütrisyon dediğimiz ağır bir kilo kaybı ve beslenememe durumu söz konusu olduğundan dolayı acaba kanser hastalığı, kan kanseri olan lösemi ve lenfoma nüks mü ediyor diye gönderilmiş. Burada yapılan kemik iliğinde nüks sınırına yakın %4 ila 5 blast hücresi çıkınca cezaevi şartları bu kişinin nüks ihtimalinin çok yüksek olduğu, vücudun savunma hücreleri olan lökosit ve nötrofillerin çok düşük olduğu, dolayısıyla bu kişinin enfeksiyona çok açık olduğu, cezaevi şartlarında rahatlıkla enfeksiyon kapıp sepsis tablosu gelişip ölebileceği riski nedeniyle revir şartlarından ziyade hastanede tedavisi mümkündür diye bir rapor veriliyor.
Hı hı.
İşte bu raporla aslında çok açık, net, bilimsel, biyopsiyle gerekçelendirilmiş bu raporla savcı bey bu raporu dayanak gösterip başka tedbirlere hükmedebilirdi. Zaten biliyorsunuz ceza hukukunda ben adli tıpçı olduğum için ceza hukukçularıyla beraber çalışıyoruz. Ceza hukukunda zaten tutukluluk tedbiri son çare.
İşte ev hapsi var, yurt dışı çıkış yasağı var, imza verme yükümlülüğü var. Deliller toplandıysa bu kişi mahkemesi iddianamesi düzenlenene kadar, hüküm alana kadar gayet de sağlık sorunları da dikkate alındığında başka tedbirlere hüküm olabilirdi. Ama bu yargının kararı, bir şey diyemiyoruz buraya.
Hı hı. Sayın Adli Tıp Kurumu ise üniversitenin verdiği işte 4.5 blast oranı yerine adli tıp raporunda ise 3-4 çıktığı o oranın söyleniliyor.
Ancak
Şimdi buradaki değişiklik neden olabilir? Siz dediniz ki hani tam teşekküllü bir hastanedir. O zaman dikkate alınacak olan şimdi hastane mi, adli tıp kurumu mu?
şimdi şöyle, Adli Tıp Kurumu biyopsiyi yapmadı. Biyopsiyi İzmir'deki hastane yaptı. Dolayısıyla İzmir'deki hastanenin raporu mutlak kesin bilimsel rapor. %4 ila 5'i kemik iliğini alıp mikroskop altında inceleyen hematologlar ve onkologlar blast oranını bulmuş. Adli Tıp Kurumu kendi eğer bir kemik iliği daha yaptırmış olsaydı acaba %3-4 ona mı bağlı diye, bu hata ondan mı, bu çelişki ondan mı diye düşündüm. Sonra baktım ki kemik iliği biyopsisi yaptırmamış Adli Tıp Kurumu. Yapılmasını istemiş bir hastaneden.
Peki bu sonucu neye göre veriyor adli tıp raporu?
Şöyle, Adli Tıp Kurumu'nda ihtisas kurullarında şu şekilde çalışıyorlar. Asistanlar var, genç uzman raportörler var ve o hangi hastalıkla ilgiliyse o hastalığın uzmanı doktorlar var heyette. Bütün dosyayı önce bir raportör hazırlıyor. Yani raportör bütün dosyayı yazıyor, sonra toplantıya getirip uzmanlara sunuyor. Bu yazım esnasında bir yanlışlık olmuş olabileceğini düşünüyorum.
Buradaki oran değiştiği zaman blast oranı %4-5 saptandığında hastalık için kritik ama 3-4 denildiği zaman o kritik eşikte değil açıklamaları yapıldı çünkü.
Evet, şimdi ben hematolog ya da onkolog değilim ama hani literatür araştırmaları sonucunda öğrendiğim %5'li bir sonuç çıktığında bu hastalığın nüksettiğini, lenfoma ve löseminin tekrar ettiğini gösteren bir bulgu oluyor. Ama %3'lü değerler nüks olasılığı düşük ve takibi uygundur gibi kararlar veriyorlar. Dolayısıyla gerçekten bu %1-2 çok fark ediyor ve çok kritik bir değişiklik. Altında kötü niyet aramıyorum. İlk etapta bir raportör hatası olabileceğini düşünüyorum. İlk etapta ben başka bir şey düşündüm. Yani Adli Tıp Kurumu biz de bir bakalım, biz de bir kemik iliği isteyelim üniversiteden, kemik iliği biyopsisi demişler ve o sonuç böyle çıkmış gibi düşündüm. Sonra raporu inceleyince henüz bir kemik iliği biyopsisi yaptırmadıklarını gördüm. Aksine raporun sonucu olarak bütün bu tetkikleri bir daha istediklerini gördüm.
Ne oluyor sizce? Yani orada da bilimden uzaklaşılmış ve siyasetin eli değer mi? Yargının eli girer mi Adli Tıp Kurumu'na?
Şimdi Adli Tıp Kurumu'nun şu anki halinden bağımsız olarak konuşuyorum. Adli Tıp Kurumu 10 yıllardır böyle. Yani mevcut siyasi erk, mevcut hükümetten bahsetmiyorum. Daha önceki hükümetleri de düşünürseniz Adli Tıp Kurumu Adalet Bakanlığı'na bağlı ve bir bağımsız bilirkişilik yapmak üzere kurulmuş. Şimdi hem bir hükümetin bakanına bağlı, Adalet Bakanı'na bağlı, hem de bağımsız olması kendi içinde çelişir. Ben bu hükümetten bahsetmiyorum. Bir önceki Adalet Bakanı da, bu hükümetten önceki Adalet Bakanı da kendi uygun çalışabileceği Adli Tıp Kurumu Başkanı'na atadığı için herkes kendi, her siyasi erk, her Adalet Bakanı kendi tırnak içinde adamını ya da rahat çalışabileceği kişiyi oraya atadığı için ve bu bir atamayla yapıldığı için, seçimle değil de atamayla yapıldığı için o zaman siyasetin buraya bulaşmamış olmasından bahsetmek çok zorlaşıyor. Yani adı üzerinde hem Adalet Bakanlığı'na bağlı hem de bağımsız. Bu mümkün değil. Yani dünyada da çok az eşi benzeri var. Hükümete bağlı bir bağımsız bilirkişilik kurumu olmaz. Şeytanın avukatlığını yapalım. Ya şüpheli bakanlık ise o bakanlığa bağlı bir kurum nasıl bağımsız bilirkişilik yapacak? Kendi bağlı oldu. Özlük Hakları Bakanlığa bağlı. Başkanı Cumhurbaşkanı'nın önerisiyle üçlü kararnameyle bakan tarafından atanıyor. Bütün özlük hakları, tayinleri, izinleri, her şeyi bakanlığa bağlı ve şimdi bu kurum bağlı bir kurum. Nasıl bağımsız iş çıkaracak? Yapısal bir eleştiride bulunuyorum. Mevcut durumda böyle. Bir önceki hükümetler döneminde hiç kimse bu durumun herkes çok memnundu. Çünkü kendi şeyleri, istedikleri sonuçlar çıkabiliyordu. Kimse bu güçten vazgeçmek istemiyor. Aslında Adli Tıp Kurumu, TÜBİTAK gibi bağımsız, iç işlerinde bağımsız, kendi bütçesi olan, tamamen akademik hocaların çalıştığı, yani akademisyen sayısının çok çok yüksek olduğu özerk bir adli bilimler akademisi olsaydı zamanında bunlar yaşanmamış olacaktı. Ama Adli Tıp Kurumu değişmeyecek. Yani Ahmet gidecek, Mehmet gelecek. Adli Tıp Kurumu yine Adalet Bakanı tarafından atanacak. Maalesef bunları da biz defalarca tartışıyor olacağız. Umarım haksız çıkarız.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Kar. Önemli açıklamalarda bulundunuz ve bilmediğimiz önemli detayları paylaştınız.
Rica ederim.
Çok teşekkürler. Sevgili arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi yayınlar diliyorum.